Adamın biri selavat-ı şerife getirmek hususunda tembel ve gayretsizmiş. Bir gece rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmüş. Fahri Kainat Efendimiz kendisine hiç iltifat buyurmamışlar. Mübarek yüzlerini başka tarafa çevirmişler. Adamcağız ağlayıp sızlayarak, "Ya Resulullah, bana kızmana sebep nedir?" diye sormuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ben seni tanımıyorum" buyurmuş. O kimse de, "Aman ya Resulullah, ben senin ümmetinden bir dertliyim" demiş. Hem alimlerden işittiğime göre ben ümmetime kişinin evladını bildiğinden ziyade bilirim buyurmuşsunuz. Beni nasıl tanımazsınız? Hazreti Fahri Alem Efendimiz buyururlar ki, gerçekten öyledir ama sen bana salavat getirmiyorsun. Ben ümmetimi getirdiği salavat kadar tanırım buyurmuş. Adamcağız korku ve dehşet içinde uyanmış ve o günden sonra her gün 100 defa salavat-ı şerife getirmeyi adet edinmiş. Günlerden bir gün yine rüyasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş ve şu müjdeyi almış. Şimdi seni tanıyorum. Ahirette sana şefaat edeceğim.